Evet arkadaşlar, bugün işçi bayramı. Tüm emekçilerin işçi bayramını tebrik ediyorum. Şimdi İsveç'teki bir işçi bayramı nasıl kutlanılıyor, neler yapılıyor? Önce bir meydanı bir kontrol edelim. Şimdi başladı etkinlikler, aktiviteler. Bir etrafa bakalım, polis kontrolleri var mı? Barikatlar var mı? Bunu bir karşılaştırmasını yapalım. Şu anda meydana doğru gidiyorum.
Applåder som tack istället för fler kollegor, högre löner och bättre arbetsvillkor. Den visar sig i storpolitik och krig, där några få rika män låter ekonomiska intressen gå före människors liv och hälsa.
Evet. Yüzlerce insan toplanmış. Görüyorsunuz alanda.
Den visar sig när våra skattepengar hellre går till vinster i riskkapitalbolag istället för skolfrukost, ökad lärartäthet och god undervisning till våra elever.
Bu teyzemiz de eğleniyor burada. Bu kadar insanın katıldığı bir gösteride hiç polisin olmaması. Evet, bir tane polis gördük karşıda, görüyorsunuz. O da trafik polisi, trafiğin akışını yönlendiriyor. Her grup insan var. Çocuğuyla gelmişler. Bisikletiyle gelenler. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, görüyorsunuz. 1 Mayıs'a köpeğiyle gelmiş. Her grup kendi bayrağıyla gelmiş. Şimdi yürüyüşe katılmışlar.
Jag kan inte gå mycket mer åt det här hållet.
A-kassa, till pension.
Ablamız torunuyla oynuyor. O da 1 Mayıs'a gelmiş.
Ja, jag ser en moderat där borta. Kom igen nu. Den som inte hoppar, den är moderat! Ja, det är bra. Stor applåd! Maria, kom igen! Varsågod!
Bir taşkınlık da yok zaten. İnsanlar sakince 1 Mayıs'ını kutluyorlar.
Tack Hedvig för att du pekar ut vem som är fienden. Vi vet att vi är vännerna. Vi vet att vi är solidariteten. Tack till Hedvig en gång till. En stor applåd för Hedvig!